Bazen gerçekten ruhsal olarak çok yoruluyorum. Bir diyorum hayatta her şeyi bırakıp bırakmak istiyorum yani diyorum. İstemiyorum artık bu hayatı diyorum. Sıkılıyorum. Çok e, minik bir çocuk esirgemede kaldığım bir dönemim oldu. E, o da böyle abimden, e, burada kelimeleri açık söyleyebiliyor muyum?
Her şeyi söyleyebilirsin.
Din adı altında mı söylemem gerekiyor bilmiyorum. Ben yaratıcı olarak düşünüyorum. E, öyle hissediyorum. E, Rabbim benim e, her zaman ve her yerde zaten yanımda. Ben zihne düşmediğim zamanlarda yani e, topraklanma konusunda mesela çok fazla problem yaşadım bir ara. Ben bunu anlamaya çalıştım. Yani çünkü duygusal olarak çok yoruluyorum. Nasıl yoruluyorum? Hayatımın iplerini eline alacağım ve kendime güzel bir gelecek kuracağım dedim. on sekiz yaşındayım.